on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Ben paranın amına koyacağım diyorum. Sen bana Rıfkı diyorsun. Sikmişim Rıfkısını. Ben bütün piyasayı istiyorum. Bütün.
Siktir mi? Siktir git.
Gülüm bak. Ya bir Gülüm.
Siktir git. Çekil. Gülüm senin gülünü de sikerler, o gülün bağını da bağının bağcısını da İskender. Siktir git ya. Senin aşkını sikeyim ben.
Acıma yetime, gelir koyar götüne.
Diyor ki paramı al. Ne olur paramı al, al yalvarıyorum al dedim sikerler ver. Neredesin sen?
İşim gücüm var evladım, ne var ne istiyorsun?
Amına koymak istiyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?